Şirket, Türkiye'nin yanı sıra yakın coğrafyamızdaki Orta Doğu ve Yakın Doğu pazarlarını da ekleyerek Türkmenistan ve Irak'taki projeleriyle istikrarlı bir şekilde büyümeye devam ediyor.
2016 yılına girdiğimizde biz artık mühendislik değil sadece, aynı zamanda mühendisliğimizin çok önemli avantajını kullanarak da anahtar teslim projeleri imza atabilecek hale geldik. Şu sıralarda devam eden Kırıkkale'de çok önemli bir, ülkemiz açısından da çok önemli bir enerji üretim santrali var. 920 megawattlık yaklaşık. Orada yine uluslararası bir müteahhitle birlikte çalışıyoruz. Koreli bir firmayla. Detaylarını Utku Bey verir ama bu projede biz yine yaklaşık 35 kişilik bir ekipten bahsediyoruz. Hani 2012'de yola çıktığımızda 2 kişilik bir firmayken şu geçtiğimiz 3 yıllık dönemde şu anda 35 kişilik bir firmanın parçası olduk. Bu o açıdan önemli. Yani 2016 yılı bizim için bu şekilde önemli. Yine enerji sektörüyle ilintili bu yeni ve yenilenebilir enerji sektöründe özellikle jeotermal tarafta mühendislik çalışmalarımız devam ediyor. Devam eden Afyon'da bir projemiz var. Çalışmalarımız bu şekilde devam ediyor. Yine İzmir Rafinerisi'nde benzer bir projemiz var. Şeyimiz böyle. Şu anda şeyi söyleyebilirim. Hani yola çıkışımız evet mikro kojenerasyondu. Hedeflerimizi sadece öteleyebiliyoruz ama hani pazarın gerektirdiği şekilde hareket etmeye çalışıyoruz. Şu anda stratejimiz bu. Biz mühendislik üreten bir firma olmak ve aynı zamanda bunun ihracatını yapar duruma gelmek istiyoruz. Yani ülkemizin 2023 hedeflerine de baktığımızda ne yapmak istiyor? Servis ihracatı arttırmak istiyor. Bize nasıl katkıda bulunuruz dediğimizde biz mühendislik anlamında gerek kendi coğrafyamızda gerekse yakın coğrafyamızdaki ülkelere buradan mühendislik ihraç eder bir konuma erişmek istiyoruz. Bizim hani orta ölçekli hedeflerimizden biri bu.
Enerji verimliliğini artırma konusu çok önemli. Bugünlerde alacağımız önlemlerle çocuklarımıza gelecekte daha yaşanabilir bir dünya bırakabiliriz.